Türkiye'nin son dönemde savunma sanayi alanında elde ettiği teknolojik gelişim uluslararası alanda da adında söz ettiriyor. Silahlar, akıllı mühimmatlar ve otonom sistemlerle kendinden bahsettiren Türk savunma sanayinin önde gelen ürünü elbette SİHA'lar. Önce Suriye, sonra Libya, en son da Karabağ'da elde ettiği zaferleri üst üste koyarak adını oyun değiştirici silaha çıkaran TB2'lerin taliplerine her geçen gün bir yenisi daha ekleniyor. İnsansız hava teknolojileri noktasında tam bir fiyat performans ürünü olan TB2, Polonya'nın ardından son olarak Arnavutluk'un da dikkatini çekti. Bu zamana kadar pek çok ülkeye ihraç edilen TB2 SİHA'larının son alıcısı Arnavutluk oldu. Arnavutluk basınında çıkan haberlere göre Türk SİHA'larını yakından takip eden Balkan ülkesinin yakın zamanda bir alım gerçekleştirmek için harekete geçeceği ifade edildi. Bunun yanı sıra yayınlanan haber sitenin en çok okunan haberi oldu. Türk savunma sanayinin majör silahları arasında yer alan TB2 konusunda alım planladığı belirtilen Arnavutluk'un bu alışveriş için 8,2 milyon euro bütçe ayırdığı ifade edildi. Exit.al isimli haber platformunda yer alan habere göre Arnavutluk hükümetinin 22 Haziran tarihinde gerçekleştirdiği hükümet bütçesi değişiminin bu alanda yapılacak bir alışveriş için ayrılacak ödenek olduğu belirtildi. Arnavutluk İçişler Bakanı Bleder Çuçi, Haziran ayının başında Baykar tesislerine bir ziyaret gerçekleştirmişti. Yapılan ziyarette şirketin Ar-Ge birimleriyle görüşme yapılmış, TB2 ve yeni teknolojiler Bakan Çuçi tarafından yerinde incelenmişti ifadelerine yer verildi.